Merhaba arkadaşlar, değişik örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok farklı bir paspas yapımını paylaşmak istiyorum inşallah. Ve umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle çok farklı sakallı ipten pompon yapması biraz zor oluyor arkadaşlar. Ama bunu tığ ile yaptım ve buralara ekledim. Şimdi bunun nasıl yapıldığını inşallah elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı şimdiden hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen hiç vaktinizi almadan modelimin nasıl yapıldığına geçmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi sakallı ipten pompon yapması çok zor. Çünkü bu sakallındaki tüyleri dökülme yapıyor. Ama şimdi bunu çok aza indirmek için şu şekilde bakın pomponlar yaptım. Şöyle ve bunu tığ ile yaptım arkadaşlar. Tığ çalışması hepsi ve birbirlerine ekleyerek bu şekilde geldim. Ve bu şekilde küçük bir hani göstermek amaçlı, sizlerle paylaşmak amaçlı küçük bir model hazırladım arkadaşlar. Şimdi sakallı ipte çok net anlaşılmayacağından şöyle düz bir ipte size bu pomponu nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Daha sonra da sakallı iple devam ederiz. Öncelikle 5 tane zincir çekiyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimizi çekiyoruz. Sonra ilkinin içerisinden arkadaşlar şu şekilde alıyoruz ve birleştiriyoruz. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çekip yukarıya çıkıp tam 9 tane ikili trabzanla dolduruyoruz arkadaşlar bu yaptığımız yeri. Şu boşluğumuzu 9 trabzan yaparak dolduruyoruz. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane yaptıktan sonra ilk zincirim 3 tane çekmiş olduğum zincirin en üst yerinden arkadaşlar şöyle birleştiriyorum ve 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve aynı yere bir daha şu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Sonra üzerine alıyorum. Hemen yanındaki yere bakın tam şuraya. Buradan bir tane yapıyorum. Diğerine iki tane yapıyorum arkadaşlar. Diğerine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tanesine tek yapıyorum. İkincisine ise iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Sakallı ipte bu çok net gözükmeyeceği için bu şekilde anlatmak istedim sizlere. Bakın bir tanesine şu şekilde iki tane yapıyorum. Diğerine tek yapıyorum. Şöyle tekimi yaptım. Yine sona geldim. Sondakini yine iki tane yapıyorum. Bakın buradan şimdi şuraya şöyle ilk başladığımız yani yere 3 zincirle yukarı çıktığımız yer ile şu şekilde birleştiriyorum. Ve arkadaşlar burada bir tane şu şekilde zincir çekiyorum. Bir tanesini atlıyorum. Bakın şunu atlıyorum. Şununla bunu alıyorum. Ama çekmiyorum. Sonra bir tane daha atlıyorum ve diğerini içerisinden şu şekilde çıkartıyorum. Bu üçünü birlikte alıyorum. Şimdi buradan bunu atlıyorum. Bunu alıyorum. Şunu atlayıp bir atlayıp bir alıp 3 tane 3 tane çekiyoruz arkadaşlar. Bunu atlayacağız. Bunu alıyoruz. Bir tane daha atlıyoruz ve şu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Bakın şöyle bir en son olarak da son yerime geldiğimde yine bakın bir tane bırakıyorum, bir tane alıyorum. Daha sonra bu ikisini şu şekilde birleştiriyorum ve pompomumu tamamlamış oluyorum. Bakın şöyle bir boşluk oluştu. Şimdi bu ip tabi düz olduğu için bu şekilde gözüküyor. Bakın böyle. Ama sakallı ip olduğu için şimdi hep birlikte nasıl göründüğüne bakalım. Ve bunu arkadaşlar buraya bir öncelikle ekleyeyim, bunu eklemesini de gösterelim bu ipimizle. Şöyle yapıyoruz ve hizadan neresiyse bağlamamız gereken yer oraya şu şekilde alıp şöyle bağlıyorum. Bakın. Ve bir tane daha iyice sıkılaştırmak amaçlı alıp bakın şuradan hemen şöyle aldım, çektim ve birleştirdim. Bir tane daha yapıyorum. Şuradaki şu kısımdaki boşluğu yapmak amaçlı. Bakın hemen bir tane daha aldım. Şu şekilde bir sık iğne çektim. Yaptım ve bu ikisini şu şekilde birleştiriyorum ve şöyle bağlayıp bırakıyorum. Şimdi sakallı ip bakın nasıl doldurdu. Bu ipimiz de bu şekilde. Daha sonraki videolarımda inşallah bununla ilgili başka çok farklı bir çalışma daha yapmayı planlarımın arasında var arkadaşlar. Şimdi bunu tamamladık. Hemen bir tane sakallı ipimizle yapalım ve bu küçük paspasımızı tamamlayalım inşallah. Şöyle arkadaşlar yine bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Hemen içerisinden alıyorum.
Ve şu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum ve içerisine 9 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane yaptıktan sonra birleştiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlkinin içerisinden 2 tane yapıyorum. Diğerine bir tane yapıyorum. Bir tane tek, diğerine 2 tane yaparak bakın şöyle hemen şuna 2 tane. İsterseniz bütün pomponlarını yapıp bitirip ondan sonra halı kaydırmazınıza ekleyebilirsiniz. İsterseniz de yaparken sıradan ne yapacaksanız evde kalmış arta kalan sakallı iplerinizi de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle hemen yapalım. Buraya 2 tane yapacağız ve bir üst sıraya geçmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle geldim, bakın. Gayet yapımı kolay ve güzel bir çalışma. Bakın bitirdim. Hemen birleştiriyorum ve bir tane zincir çekiyorum. İlkini atlayıp ikincisinin içerisinden, daha sonra diğerinden alıyorum şu şekilde. Bir tane daha atlıyorum, pardon. Şöyle alıyorum ve bir üçünü birleştiriyorum. Aldım. Bir de buradan alıyorum. 3 tane oluyor ve birleştiriyorum. Alıyorum. 3 tane yaptım ve birleştiriyorum. Ve son yerime geldim. Son yerimi de aynı şekilde alıyorum ve içinden çıkartıyorum. Şimdi bakın böyle gayet güzel. Şimdi arkadaşlar isterseniz bunu yapar yapmaz direkt halı kaydırmazımıza az önce diğerinde gösterdiğim gibi şu şekilde bağlayabilirsiniz. İsterseniz de bu pomponları önceden yapıp mesela keselim şöyle. Hepsini bu şekilde kesip bağlayacak kadar ip bırakıp, yalnız onu da söyleyeyim. Bağlayacak kadar ip bıraktıktan sonra şu şekilde kestikten sonra getiriyorum. Yani diğerlerini tamamladım mı düşünelim. Bağlamam gereken yere şu şekilde arkadaşlar bağlıyorum. Şu şekilde bakın. Hemen bağladım. Daha sonra bir daha tutturmak istiyorum şuralarından. Diğerinde görünüyordu. Onu anlattığım gibi yani düz bir ip kullanacaksanız o şekilde yapmanız gerekiyor. Bakın ve bağladım. Şimdi bir püf nokta daha sizlerle paylaşmak istiyorum.
İçerisinden ip geçireceğiz arkadaşlar. Bakın bu buradan itibaren başlayıp gelen bir ipim var şu şekilde. Şimdi diğerine de yapacağım. Onda da göreceksiniz. Şöyle yapıp bunu bunun içerisinden geçiriyorum ki şöyle düzgün dursun diye. Bakın. Ve bunun sıkılığını istediğiniz kadar ayarlayıp ona göre aradaki boşlukların olmasına engel olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldim. Şöyle şuraya tutturayım bunu. Diğer bir yerimizi bağlamamıştım. Orada size bunu da nasıl yapacağınızı, bakın bunların arası boşluk şu anda. Hemen arkadaşlar şöyle alıyorum. Şimdi buradan başlıyorum. Bakın içinden geçirdim. Tam ortasından geçiriyorum. Diğerine geçiyorum. Tam ortasından. Böylelikle bunu yaparak daha düzgün durmasını sağlayacağız arkadaşlar. Şöyle bakın aldım ve içerisinden geçiriyorum pompomlarımı. Şöyle. Bunu artık işimiz bittikten sonra yapıyoruz. Yani en son olarak bağladıktan sonra, yani mesela şimdi burayı yaptıktan sonra bağlıyoruz. Diğerine geçiyoruz. Diğerine aynı şekilde bağlıyoruz. Ben göstermek amaçlı sizlere yapmadım burayı. Özellikle bıraktım. Ama bunun içerisinden de bakın var buralarda. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şuralarda ipimiz var. Evet, bunu da bu şekilde geçirerek paspasımızı tamamlayabiliyoruz arkadaşlar. Tamamlamış oluyoruz. Şöyle geçiriyoruz. En son şöyle hemen alayım. İçinden bakın geçirdim. Bakın nasıl böyle istediğimiz şekilde aralardaki boşluklar gözükmeyecek şekilde ayarlamayı yapabiliyoruz arkadaşlar. Biraz gevşeltip biraz sıkılaştırıp yapabiliyoruz. Bir fikir daha söylemek istiyorum. Bu pomponları rengarenk yapıp yuvarlak yuvarlak da dönebilirsiniz arkadaşlar. Halı kaydırmazınızın üzerine yuvarlak bir şekilde de ekleyebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Şimdi bakın geldim. Bitirdim. Aynı yere, başladığım yere geldim. Bakın çekiyorum şöyle. Bakın nasıl toplanıyor. Ama toplanmasını istemiyorum. Çünkü bu bir kare dikdörtgen bir paspas olacağı için bakın böyle geldim. Yani buradan ben size şu anda nasıl ayarlama yapacağınızı göstermek için böyle bir şey yaptım. Evet arkadaşlar, bunu da buradan bağlıyoruz birbirine. Yeterli, hani o şeyli tamamladıktan sonra ve kesiyoruz.
Böylelikle paspasımızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın şahane bir görüntüsü oluyor. Böyle pompon yapması dediğim gibi diğer iplere göre sakallı iple çok zor oluyor. Ama bu şekilde pompon yaparak bu şekilde istediğiniz şekilde birbirine ekleme yaparak çok güzel bir çalışma elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.